Selam arkadaşlar, kankalar, buralar. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kalçanızda, bacağınızda, göbeğinizde, nerenizde yağ varsa onları yakacağız, kül edeceğiz, yerine kas çıkaracağız. Ee, yaz gelmek üzere sağlam e, bir antrenman yapacağız sizlerle. Yağ yakıcı olacak ve üstüne kas bile koyacaksınız. Sadece altı egzersizle yapabileceğiniz yaklaşık bir on dakika on beş dakikalık sürecek olan bir idman olacak bu. Ee, arada e, hem saniyeler olacak hem de süre, e, tekrarlar olacak. O şekilde planlama yaptım. Dinlenme aralığımız yirmişer saniye olacak. Lafı fazla uzatmadan hemen antrenmana geçelim. Antrenmanını benimle beraber yapabilirsiniz. Antrenman esnasında zaten ufak ufak açıklamalar yapacağım ve devamlı bir şekilde olmuş olacak. altı egzersiz sizlerle. Şimdi ilk yapacak olduğumuz egzersiz hem ısınma olarak geçecek hem de yine ilk egzersizimize başlamış olacağız. Bu ısınma olarak geçecek. Bir nevi otuz tekrar yapıyoruz. Yapacak olduğumuz şey şu. Aç kapa, squat yap, aç kapa, squat yap. iki, üç. Son on. Evet. Hemen yirmi saniye dinlenmeyi başlatıyorum. Birazdan nabzınızı toplayacaksınız burada. Şimdi ikinci egzersizde burpee yapacağız. Burpee yapıp ayakta zıplayarak ayakları çekme yapacağız. Son beş. Ve let's go. Ve çek. Ve çek. Ve çek. Hu. Evet. yirmi tekrar yapıyoruz. altı yedi Yeah. Ah. Evet, bu sizi Yapamayanlar sadece ayak, yapamayanlar sadece... Aa, konuşamıyorum. Yapamayanlar diyorum, sadece burpee yapabilir. Diz çekmeye gerek yok. Şimdi saniyeli bir egzersizimiz var. Squat yapacağız artı lunge. Zıplamalı olacak. yirmi saniye boyunca yapacağız. Ve zamanımız bitti. Başlıyoruz. Sıçra, lunge. Lunge, squat. Uh. Ve otuz. Uh. yirmi saniye dinlenmiyoruz aynı. Uh. Teri görüyorsunuz değil mi? Hemen geldi, hemen. Bu dinlememiz otuz saniye buluyor. Ve şimdi yerden devam edeceğiz. Şınav pozisyonu al. Dizi çek, al, aç, kapa, çek, al, aç, kapa. Şimdi plankte kalıyorsunuz. otuz saniye boyunca. Uh. yirmi saniye dinlenme.
Bir şey söyleyeyim mi? Kaçıncı egzersizde? Düşün yani. Uh. Fena yapacak sizi ya. Şimdi süremiz doldu. Beşinci egzersiz yapacağız. Bunu yine önüme koyacağım. Aa, otuz saniye boyunca yapacağız bunu. Egzersizi gösteriyorum direkt. Zaman başlattım. Zıpla. Gel. Çek. Çek. Hop. Zıpla. Tekrar. Hop. Hop. Çek. Zıpla. Uh. Dinlen. Şimdi son egzersize geldik. Burpee var yine. Ve zıplamalı yapacağız. on iki on beş tekrar aralığında. Huh. Yaptıktan sonra dinlen. Haydi. Hop. Buraya zıpla, squat yap. Gel. Uh. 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 Dört tane daha. Ah. Ah. Son. Uh.
Oh, bak üç dakika oldu. Hala nefes nefeseyim. <laughs> Şöyle bir şey. Nabzınızı uçuracak uçuracak. Çok fena uçuracak. Ya bak altı egzersiz. Program orada zaten. altı egzersiz de ya. Düşün yani. Toplam beş altı dakika mı ne sürüyor bir set sadece. Şimdi bunun ikinci seti var. İkinci setini yapacağız. Birinci seti bitirdikten sonra üç dakika. Yani üç ila beş dakika bir dinlenme. Çünkü acayip şekilde nab- nabzın artıyor. O nabız düşsün. Düşsün, suyunu falan iç. Ondan sonra aynısından bir set daha yapıyorsun. Sonra okullar tatil. on iki dakikaya beş yüz altı yüz kalori sende. Zaman kısıtlı olmasının sebebi zaten bu sizi daha çok nefes nefese bırakıyor. O yüzden daha çok zorlayacak sizi. Kondisyonunuzu çok zorlayacak. Yağ yakımınızı çok zorlayacak. Ve <laughs> özellikle burayı <laughs> acayip zorlayacak sizi gerçekten. Yeni başlayanlara çok önermiyorum. Ee, alternatif egzersizler yapabilirler onun yerine. Veyahut da süreleri biraz daha uzun tutabilirler. Dinlenmeyi özellikle. Umarım beğenmişsinizdir. Bunu haftada iki defa yapmanız yeterli. Evde yatacağınız abi cumartesi pazarları. Evde dışarı çıkamıyorsunuz zaten. Evde yapın. on iki dakika ayırın. on on iki dakika. Ayırın ve yapın, sonrası bum zaten. Okey. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videomuza like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kalın sağlıcakla.